Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. İstanbul'dan bir tane takipçimiz dedi ki ben Nissan Juke alacağım abi Isparta'dan dedi. Benim için arabaya bir bakar mısın, inceler misiniz dedi. İyi dedim ben de, tamam. Şimdi arkadaşımızın alacağı arabaya gidiyoruz. Karşı tarafa da söyledik. Biz böyle bir içerik şeklinde isterseniz bu incelemeyi yapalım dedik. Tamam dediler. Gideceğiz. Arabayı dışını içini inceleyeceğiz. Şimdi hatta Tolga kardeşimizi de arayalım. Ekspertiz ister mi istemez mi onu da soralım. Eğer ekspertiz istiyorsa bir de tutalım, ekspertize götürelim. Tabii bu kadar hizmet verdikten sonra arkadaşlar bunun bir bedeli olacak değil mi? Onun bedelini de Tolga kardeşimiz Isparta'ya gelirse, arabayı alacak olursa <laughs> o zaman tahsil ederiz. <laughs> Bakalım arabamız nasıl çıkacak.
Efendim?
Tolga hocam merhaba.
Alo. Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben kim olabilirim acaba?
Ben Tolga.
<laughs> Siz Tolga, ben kimim?
Ee, bilmem.
Ee, <laughs> aradığınızda hani firmayı aramışsınız, Isparta'da arabam var bakı, bakıverin demişsiniz ya.
Ha, evet.
E tamam.
Tamam.
Allah'ım Allah'ım. Şu anda sizin Nissan Juke'unuza bakmaya gidiyoruz.
Ha, peki, süper. Teşekkür ederim, sağ olun.
Video çekiyoruz aynı zamanda. Bizim için bir abonelik isterseniz çok mutlu oluruz.
Heh,
Bu samimiyetle.
tabii, tabii ki de, tabii ki de.
<laughs>
Yeter ki. <laughs> Valla çok iyi oldu bu ya. Cidden özellikle şehir dışından araba alacağım.
İyi olmaz mı ya? Tabii ki iyi olur.
Ben İstanbul'dan geleceğim.
Biz arkadaşımızı aradık. Dedik böyle böyle biz e, sevdiğimiz bir abimiz dedik. Abimiz bizi bizi kadar sevmiyormuş galiba Tolga abi. Tanıyamadın ya.
<laughs> Nereden tanıyayım ne bileyim ya.
Hadi sen aramışsın firmayı. Sen aramışsın demişsin ya, işte Isparta'dan araba alacağım, sizin kanalı izliyorum demişsin. Bana bir araba bakıverin demişsin.
Evet. Evet doğru dedim.
E, alemsin ya.
Dedim ama ne bileyim ben, beni günde yüz kişi arıyor.
Ha, neyse tamam oldu. E şimdi Tolga abi, benim adım Sait, tamam mı? Biz YouTube'da içerik üretiyoruz.
Aha,
Para Babası diye bir kanalımız var. Ee, sen de bizim fırsat arabalarını sıfır sekiz yüz hattını aramışsın.
biliyorum.
Oradan rica etmişsin. Isparta'da bir araba var. Ya biz bazen takipçi arkadaşlarımıza e, böyle Isparta'da, Antalya'da, Denizli'de, yakın mıntıkada elimiz boşsa, müsaitsek çok riskli bir araba var abi beraber alalım derse kalkarım onunla beraber İzmir'e de giderim.
Aha,
Ankara'da giderim. Sıkıntı yok.
anladım.
Hani yeter ki elim boş olsun. O ticaretin arasında o ticareti kollamayı seviyorum. Bu da benim değişik bir hobim yani. Şimdi sizin adınıza gideceğiz. Arabayı inceleyeceğiz.
Aha,
Video çekeceğiz. Bu şu anda size yapılan görüşmede videomuzun bir parçası. Ee, inceleyeceğiz.
peki.
Size diyeceğiz ki dış kozmetiği şöyle, iç kozmetiği böyle, bilgileri vereceğiz. Bilgileri verdikten sonra da eğer siz arzu ederseniz, isterseniz arabayı ekspertize götüreceğiz.
Aha,
Yani fiyat fiyat pazarlığı yapmışsınız galiba.
tamam. Yaptık.
Ben ekstra bir pazarlık yapamam.
Çok bir çok bir yok. Ya Pazarlığa gerek yok. Hani böyle şeylerde çok pazarlık yapılmaz pek. Ee, ben inanmıyorum yani. Zaten şöyle söyleyeyim. Ben şu an bu ürünü atıyorum bir liraya almazsam yarın bu ürünü bir nokta bir liraya almak zorundayım. O yüzden ben bu ürünü alacağım. Ne derse onu vereceğim.
Anladım. O zaman ben hiç pazarlık yapmayacağım.
Tamam olur, fark etmez.
Ben...
Yaparım derseniz de bana uyar. Benim için bir sakıncası yok. Tabii ki de az para vermeyi isterim. Ama hani ben zaten kendi aracımı takasa vereceğim için zaten hani oradan da bir artım olacak. Biraz da eksim olacak. Arabayı daha ucuz alacaklar. Ama ben elimdeki arabadan hızlıca kurtulmuş olacağım, satmış olacağım vesaire.
Ha siz takas mı yapacaksınız?
Öyle. Aynen öyle. Ben takas yapacağım, üzerine de ne kadarsa onu vereceğim. Onu konuştuk işte o kısımları.
Anladım abi, o zaman takasa zaten bizim yapacağımız bir pazarlık yok burada.
Biliyorum, o yüzden dedim ya pazarlığa gerek yok diye.
Heh. Ya yarım doktor candan, yarım hoca dinden edermiş. Yarım bilgiyle bize, bana dükkandan talimat verdiler. Abi Isparta bir takipçimizin acilen arabası incelenmesi gerekiyor dediler. Biz de hemen hazır ola geçtik, tamam dedik.
Aha.
<laughs> Nereye gidiyorsak gidiyoruz. Hiç sorgulamadım. Bak sen de bile yeni tanışıyoruz telefonda ya, olaya bak.
Evet, şey, e, ben İstanbul'dan geleceğim.
Neyse.
Bilgi vereyim sana. Benim bir tane Corsa'm var. Eşim kullanıyor normalde bu arabayı. Onun arabasını değiştireceğim şimdi.
Sıkıntı yok Tolga abi. Biz şimdi gidiyoruz. Senin adına arabanı inceleyivereceğiz. Tamam mı? Bakacağız, puanlayacağız. Sana da bilgi vereceğiz. Sen nasıl dersen ona göre hareket yaparız. Dersen ki arabayı ekspertize sokuverin benim için.
Hı hı.
Eğer arzu edersen fırsat arabalar nokta com'la Pilot Garaj arasında fiyat anlaşması imzalandı.
Hı.
En full paketi bile çok makul bir fiyattan yapıyorlar. İstersen oradan da destek verebiliriz sana. Eğer arzu edersen.
Olur, süper olur.
Ama önce biz bir kontrol edelim.
Olur.
Ekspere sokulmaya elverişli mi değil mi buna bakalım. Ondan sonra biz onay verirsek seni ararız.
Tamam.
Tamam dersen ekspere sokarız, götürürüz.
Senin için okey ise benim için okey.
Tamam. Tolga abi seni kapatmadan önce bir abonelik isteği ver bizim arkadaşlarımızdan, takipçilerimizden.
Nasıl isteniyor? Benim Instagram'ım bile yok ya.
<laughs> Arkadaşlar Para Babası kanalına abone olursanız çok seviniriz de.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar Para Babası kanalına abone olursanız çok sevinirim.
Teşekkür ederim Tolga abi. Bu arada bu alışveriş güzelce biterse bize yemek borçlusun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Isparta'ya geldiğinde yemek yedirmen gerekiyor.
Tabii ki.
Tamam abi, hadi görüşürüz. Biz işimize bakalım şimdi.
Peki. Tamam. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin size.
Memnun oldum. Hoşça kal, güle güle.
Merhaba.
Nasılsın kardeşim?
Teşekkürler, sağ ol. Sen nasılsın?
Şevki sensin.
Benim, hoş geldiniz.
Abi şu mikrofonumuzu takalım. Çayınız var mı abi?
Hemen.
Bir açık çay içelim abi. Ondan sonra arabadan devam edelim.
Tamam. Tolga. Nasıl abi işler?
Ya Isparta çapında abi elimizden geleni yapıyoruz işte.
Tabii tabii muhakkak.
Yani böyle bir İstanbul'da olsak, bir Antalya'da, büyük şehirde olsak belki çok farklı işler çıkartırız da. Isparta'da yapabileceğimiz sınırlar neyse o sınırlar çerçevesinde şey yapıyoruz yani.
Evet abi.
Ama yine güzel ticaretlere vesile oluyoruz. Ondan sonra çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Bu bizi mutlu ediyor.
Evet.
Güzel inşallah. Daha iyi yerlere geliriz.
İnşallah, inşallah abi.
Çabalıyoruz, koşturuyoruz.
iki bin on sekiz bir beş dizel Skypack cam tavanlı.
Kilometre.
yüz dört binde olması lazım şu an güncel.
Hay maşallah. Sizin tabii yola ne olunca sağlam acar tozlanmış, siyah olunca da tamponda vernik atıkları var.
Aynen. Pas, pasta cilasını yeni yaptırttım arabanın.
Şurada çok küçük bir tane deformesi var. Şevki abi kusurlarını ufak tefek çekiyorum. Sorun yok değil mi?
Yok yok hayır abi, ne demek?
Şurada, şurada, şurada yakın çekebiliyor musun?
Boya rötuşları yapılmış. Buralara kaç model demiştin abi arabayı?
iki bin on sekiz model.
iki bin on sekiz model. Modelli araba ha.
Modelli.
Fiyatı kaç paraydı internette yazan fiyat?
dört yüz altmış sekiz yedi yüz elli.
dört yüz altmış sekiz yedi yüz elli.
Şu anda Türkiye'nin en uygunu.
En uygun ha?
Evet.
Helal sana be. En uygun araba Isparta'dan satıyoruz.
<laughs> Aynen. Allah izin verirse.
<laughs> bir, iki, üç. Buralarda bayağı bir o rötuşlardan olmuş. Ya biraz bu arabayı yatırmışlar herhalde. Kuş pislemiş falan. Ona biraz pek ellememişler. Bazı yerlerine boya yanıkları olmuş.
Yanık oluşmuş. Evet.
Mini minnacık bir gamzesi var. Şurada bir gamzesi var. Yine buralarda da o ufak tefek rötuşlardan. Bu araba İstanbul'da yaşamış değil mi Şevki abi önceki hayatını?
İstanbul'da abi. İstanbul.
O kadar ufak tefek ilk plakasıysa bir de.
Sanırım ilk plakası.
Şunlar falan, şu küçük gamzeler hep kapı açmadan biliyor musun? Yan taraftaki araba tak diye kapı açınca lastikleri değişmesi gerekiyor. Bir de tavana bakalım.
Silelim istiyorsan.
Abi bunu silersen çizeriz şimdi biz. Çok toz var üstünde.
Çok tozlu. Gerçi o da doğru.
Siyah araba çok zarar görür.
Aynen.
Bir de içine bakalım.
Tabii ki.
Hangi pakette abi bu?
Skypack. Cam tavan.
Anahtarsız giriş çıkış olmuyor değil mi bunlarda?
Yok.
Yok.
Dijital klima vesaire. Dört cam otomatik.
Evet, koltuk.
Cam tavan.
Cam tavan çok iyi ya Nissan Juke için. Direksiyon simidi tertemiz. Arabanın göğüs temiz. Mesela dışındaki o kozmetik sorunlar içeride yok gibi abi.
Yok.
Vites topuzuna bakıyoruz. Bu Nissan Juke'ların da vitesine var ya. Böyle bir kılım niyeyse ya. Arabayı seviyorum ama vitesinde bir kılım abi. Kemikli kemikli. Bunun bir geçişi var.
Çok sert.
Güzel mi?
Çok sert.
Ha sert ha ona sert sert.
Sert. Çok sert.
Şu an bir ha.
İnsan da baskı balatada, şanzımanda bir şey var zannediyor.
Ha la bu bunun vitesini arkadaş bir böyle bir Focus'unki gibi ne bileyim işte bir hani bir Toyota'da.
Değil. Değil. Focus et gibidir.
Ha et gibi tıklık tıklık girer çıkar ya.
Yumuşaktır. Bu çok sert abi. Evet.
Bunu niye böyle yapmışlar onu bilmiyorum gari. Şurada bir tane kozmetik sorun var. Bak şöyle gördün mü? Bardaklığın kenarında bir deforme olmuş burada. Onun haricinde şurada bir sigara yanığı var. Başka da gözümüze çarpan. Arabanın şu kapı işleri falan mesela bunlar da kronik çabuk boya atması falan olabiliyor diye biliyorum ama buralar tertemiz gözüküyor. Arabanın tavanı gayet güzel. Şuralarda sigara yanığı yok. Hani böyle içerken böyle yaktım diyor ya adam. <laughs> Arka koltukları zaten tertemizmiş. Güzel. Bagaja bakalım. Arkadaşlar bu yaptığımız bizim ön inceleme. Eğer sahibi derse ki abi ekspertizi de sokuverin, ekspertizi götüreceğiz. Çok güzel derin bagaj var bak, ikinci kat aşağıda gizlemeli.
Evet.
Bunun da altına bakalım mı?
Tabii abi.
Onun da altında evet istetmemiz.
Sıkıntı yok.
İstetme diyorum ben, stetmeymiş. Her seferinde stetme.
Step ne?
Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Aynı yerden gol yiyoruz.
Step, <laughs> step mi?
Bir tanesi kesin gelip yazıyor. Köylü. İşte <laughs> ya kötü niyetle yapmıyoruz lan bu işi. Ne bağırıyorsun?
Müsaitsen bir sürelim mi arabayı?
<laughs> Buyur. Sen sür gel.
Ha, sen gelmiyor musun?
Benim gelmeme gerek yok.
Tamam.
Bir sol amortisöründe bir herhalde bir boşluk hissedebilirsin.
Tamam.
Evet. Hay Allah'ım ya, vitese bak ya. Çok enteresan. Baskı balata çok güzel. Ya ne bileyim ya, bu arabada hani otomatik olsa ne güzel olur gibi insanın aklından geçiyor.
Aynen aynen.
Ekseriya bayanlar seviyor. Hem yüksek hem kompakt bir araba.
Emniyet kemerimizi takalım.
Kemerimize.
Emniyet kemeri.
Aa, kemerini alarken ne kadar zorlandım. Eksi puan. <laughs> Ama araba iyi gidiyor ha. Araba diri. Arkadaşlar arabanın motor performansını beğendim. Bir vıcık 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 bir ses geliyor süspansiyondan sol taraftan. Onun detayı nedir ne değildir onu bilmiyorum. Abimize şimdi söyleyeceğiz, bilgisini vereceğiz. Eğer arzu ederse götüreceğiz ekspertize, sokturacağız. Tolga abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsın?
Allah razı olsun abi. Arabanı inceledik.
He,
Dışını inceledik, içini inceledik, sürdük. Motor kaputunu falan açmadık. O kadar detaya girmedik. Bagajını bagajını her yerine baktık. Abi arabanın dış kozmetiği şöyle söyleyeyim sana, yüz üzerinden doksan doksan iki diyebilirsin. Nereden fiyatı kırıyorsun diyeceksin.
tamam.
Kapılarda rötuşlar var böyle. Taş atığı olmuş, bir şeyler olmuş, ne olduğunu bilemeyiz tabii de. Araba da oldukça tozlu bu arada. Ondan doğan rötuşlar falan var. Biz sol şoför kapısında çok fazla rötuşa rastladık. Ufak tefek gamzeler var ama yani böyle ikinci el bir arabayı alırken fiyatı da eğer makulse onu siz daha iyi biliyorsunuz. Çok üzerine tepinilecek şeyler değil. İç kozmetiğe gelirsek sağ ön koltukta bir tane sigara yanığına rastladım. Başka bir detay göremedim. Direksiyon simidi, kapı içleri, koltuklar falan, tavan oldukça temiz göründü bize.
Hı hı. Tamam, süper.
Arabayı sürdük. Motor performansına baktık. Gayet de güzel yürüyor. Öyle bariz sağa sola çekme, titreme, sarsılma, hoplama, zıplama buna benzer şeyler görmedik. Tabii yine bu bir ekspertiz öncesi ön inceleme, yani bizim incelememiz.
Hı hı.
Sadece sol ön tarafından zaten araç sahibi de söyledi onu. Bir böyle sanki yağsız kalmış bir şey olmuş gibi yani böyle gacır gacır bir süspansiyon sesi geliyor. Yani en kötü ihtimalle bir süspansiyon üzerinde bir masrafın çıkabilir.
Anladım.
Eksper ne olduğunu söyler.
Tamam.
Yağlanması gerekiyor der, işte çıkarıp takalım bir gezdirip getirelim olur der, ne der bilmem. Onay verirsen getir dersen ekspertize götüreceğiz arabanı.
Olur, bir götürürsen sevinirim.
Tamam.
Ee, ama böyle hava yastıkları vesairelerin hepsinin kontrol edilmesini istiyorum. Çünkü benim için güvenlik önemli. Hani ufak tefek orası, orası hasarlıymış, şurada bir yanığı varmış bilmem ne.
Tamam.
Ben çok takılmıyorum onlara. Zaten beş yaşında araba alıyorsun.
Tamam.
Bunlara takılacak olsam sıfır alırım yani.
Tamam tamam tamam. Aynen takılmamalısın yani. Şu anda seninle konuşurken fark ettim. Göğüste sağ ön tarafta çok yani az bir çizik var. O da kayda değer bir şey değil. Önemsenmez. Tamam abi.
Aynen öyle. Aynen düzeltip.
Araba genel kondisyon olarak iyi yani. Bu arabaya yürünür yani, onu söyleyeyim. Ekspertizde bir gizli kusur çıkmadıktan sonra bu arabaya her türlü yürünür yani.
Tamamdır peki. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Arabanı götürüyoruz ekspere.
Ee, bana bir
Tavan mavan. Perde elle. Perdemizde bir yanık yırtık var mı? Yok. Aynada ışık var mı? Yok. Dörtlü düğmesine özel bir muamele yapılmış Nissan Juke'da arkadaşlar. Böyle kabartmalı bir, çıkıntılı bir düğme. Yani değişik bir durum tabii. Buraya basıyorsunuz ve dörtlüyü yakıyorsunuz. Yani göğüsten tamamen ayrı bir yerde düğme dizayn edilmiş. Bu da Nissan Juke'un Yani dörtlü olayına ne kadar saygı duy- <laughs> duyduğunu gösteren bir şey. Değil mi? Özel düğme yapmış. Mesela şu çok tarz olmuş mesela. İlk görmüş şunu beğenmiştim.
Aynen, şapka gibi sanki.
Evet evet. Mesela herkes bunu buradan böyle kabaran bir dürbün gibi böyle bir çıkıntı olarak yaparken bu tutmuş bunu böyle daha zarif bir formatta yapmış yani. Şık ya, böyle şeyleri seviyoruz. Ama işte ya bir tarafı güzel oluyor. Bazen bir tarafını eleştiriyorsun. Vites geçişleri inanılmaz eleştirilecek bir durum böyle. Yani böyle sanki katır kutur böyle bir şeyleri levyeyi bir yeşeye sokuyormuşsun gibi bir algı olabiliyor. Ben de biraz abartıyorum ya, o kadar olmasa da. Yani öyle normal diğer arabalarda alışık olmadığımız vites tepkileri. Bu arada bu süspansiyondan gelen gacır gucurun oradaki bir aksla direksiyon şeyle alakası var mı yok mu? Onu bir Allah Allah <laughs> değil mi? Bayağı gıcır diyor. Acaba izleyiciye gidiyor mu ki ses? Şuradan alalım mı mazot hemen?
Alalım abi yakında hemen.
Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir belki, söyleyelim. Yeni aldığınız arabanın yakıt kapağının nerede olduğunu merak ederseniz sağ tarafa doğru bir ok var, gözüküyor mu? İstasyonun sağında ok. Ya bu arabanın sağında diyor kapağı diyor. Yani yanaşacaksan sağ tarafını yanaştır diyor, uyarıyor seni. O ok soldaysa sol taraftadır kapak, sağdaysa sağ taraftadır. Çok nadiren onun olmadığı arabalar gördüm arkadaşlar. Onlarda da hortum ne taraftaysa o tarafa duruyordum. O taraftan çıkıyor kapak. <laughs> Arkadaşlar ekspertizimiz bitti. Hemen hızlı bir şekilde eksper raporunu öğrenelim.
Araç Nissan Juke iki bin on sekiz model, yüz dört bin yetmiş kilometre test alanına giriş yaptı. Aracın motor mekanik alt kontrollerinde herhangi bir aracın altında yağ kaçağı bulunmuyor. Egzoz sisteminde paslanma mevcut. Karter muhafazası yok. Direksiyon kutusunun bir servis kontrolünü öneriyoruz. Yani sağa sola çevirmelerde bir uğultu sesi yapıyor. Bundan dolayı bir servis kontrolü öneriyoruz. Aracın motor mekanik alt kontrolleri devam ettiğimiz zaman amortisörlerde bir terleme mevcut. Alt rotillerde yıprananlar var. Ön salıncaklarda yıpranma mevcut. Motor takozlarında yıprananlar var. Değişim öneriyoruz. Aynı bahsettiğim sesi de buraya not olaraktan düştük zaten, direksiyondaki uğultu sesini.
Tamam.
Biz her aracı bilgilendirme amaçlı periyodik yağ su bakımını öneriyoruz. Gözle görülebilen kayışlarında bir ses var ve kayışında ses mevcut. Ama kayışında herhangi bir yıpranma, çatlama yok. Interkol turbo borularında da bir terleme mevcut. Bunlar kaçak boyutunda değil, terleme şeklindedir.
Hı hı.
Kontrol altında tutulabilir. Dyno performans testinde yüzde doksan sekiz bir performans üretmiş araç. Performansında herhangi bir kayıp yok. Bu kesinlikle motor ömrü değil, anlık ürettiği performans değeri. Baskı baltası orta seviyede, debriyajda bir sertleşme mevcut.
Hı.
Bunun kontrolü öneriliyor. Aracın beynine bağlandığımız zaman hava yastığında, motorunda, A B S'sinde herhangi bir arıza kaydı bulunmuyor. Bunun da çıktısını aldık zaten.
Airbag'ler temiz.
Airbag'lere geleceğim tekrardan, fotoğraflarını da ekledik onları.
Kilometre sorgusu da yapıldı mı bu arada?
Tabi beyinden kilometresine de bakıldı. Aracın fren test sonuçları pozitif, süspansiyon sonuçları pozitif. Bunlarda bir problem yok. İç kontrollerinde sağ ön koltukta bir sigara yanığı mevcut. Dış kontrollere geldiğimizde ön camda taş darbesi var. Lastikler orta seviyede, iki bin on dokuz tarihli. Sağ sol stoplarında buğulanma hafif mevcut.
Aracın boya kaporta kontrollerine gelindiği zaman da araçta herhangi bir sökülen, takılan, değişen, boyanan parça yok. Aracın çevresinde kuş pislikleri, vernik yanması oluşturmuş. Bunlara rötuş yapılmış. Çevresinde rötuş işlemi var. Muhtelif yerlerinde çizik gamze göçük mevcut. Burada da şase, ön direkler, orta direkler, bunların hepsinin kontrolünü sağladık. Aracın yanal kayması negatif vermiş, bir isteğe bağlı bir rot ayarı öneriyoruz. altı nokta bir vermiş. beşe kadar normal kabul ediyoruz bu değeri de. Hava yastıklarının kontrolleri de burada görsellerini ekledik. Direksiyon airbag'i, emniyet kemerleri ve perde airbag'leri. Buralarda herhangi bir problem yok. Herhangi direnç işlemine karşılaşmadık. Conta yanık testinde temiz sonucu aldık. Sarı renkli sonuç çıktı. Bir kaçak görünmüyor contasında da aracın.
Hı hı.
Bu da beyine kaydedilen kilometre değerleri yüz dört bin yetmiş iki olaraktan vermiş. Aracın aktif güncel kilometre değeriyle aynı.
Tutuyor, tamam. Sıkıntı yok değil mi abi? Araba güzel. Tamam, biz bu bilgileri arkadaşımıza iletelim. Hemen de şey mekanımıza gidelim abi.
Tamam.
Arabayı da size teslim edelim. Arkadaşlar şimdi arabanın ekspertizini yaptık. Her şeyi A'dan Z'ye gösterdik. En full paketi yapıldı. Airbag'lerine varana kadar kontrol yapıldı. Şimdi Tolga abimizi arayıp söyleyelim.
Tamam abi.
Hayırlaşalım.
Hayırlaşalım abi.
Arıyoruz hemen. Arkadaşlar sabahleyin ya da öğlen sularında başladığımız faaliyet neredeyse akşam oldu. Hava kararacak.
Alo.
Tolga abi.
Efendim.
Selamünaleyküm, ben Sait.
Aleykümselam.
Abi eksperimiz bitti. O, aşağı yukarı otuz sayfalık <laughs> ekspertiz raporunu ekspertizci abimiz bize anlattı.
Aha.
Biz de kendi filtremizden geçirdik.
Aha.
Kayda değer bir şey yok. Ama istersen zaten abilerle iletişim halindesin ya.
Aha.
Arkadaş ekspertiz raporunu arabanın içine koyuyorum ben. İstersen sana WhatsApp'tan sayfa sayfa göndersinler, incele.
Aha.
Kayda değer bir şey olmadığını gör, şey yaptığım için, hani öyle bir sıkıntı görmediğimiz için sana da anlatacak çok fazla bir şeyimiz yok. Direksiyon kutusunda bir uğultu var gibi kontrolünü öneriyoruz. Süspansiyonların bir kontrolünü öneriyoruz. Buna benzer öneriler var abi, anladın mı? Dolayısıyla böyle kayda değer bir şey yok ama dediğim gibi arkadaşlar sana bunu eksper, şeyini WhatsApp'tan atarlar tane tane.
Tamam. Tamam.
Abi senin adına hayırlı olsun deyip elini sıkıyorum kardeşimizin.
Görüyorum. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ben de
Hayırlı olsun
Kardeşim hayırlı
ya-
abi.
uğurlu olsun.
yarın geleceğim.
Hayırlı olsun.
İşte saat on on bir gibi oralarda olurum muhtemelen.
Yarın mı geliyorsun?
Sabah dört gibi çıkacağım. Yarın geleceğim.
Aa, yarın ben yokum be abim be. Bir Bodrum'a balık tutmaya gidecektim, ayıptır söylemesi.
Ha.
Siz burada artık şeyi yaparsınız. Bana da yemek ısmarlayacaktım bak, onu da yiyemeyeceğiz. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Kısmet ya, çok şanslısın ya. Tam da olmadığım gün geliyor musun? Neyse. Abi tesadüf mü dersin, tevafuk mu dersin? Şevki abinin yeğeni, onun da adı Tolga. Tolga'dan Tolga'ya gidecek araba.
Ha.
Aynen.
Tamam peki.
Tamam mı?
<laughs>
Abi hayırlı uğurlu olsun. Biz videomuzu bitiriyoruz abi.
Çok sağ olun.
Üzerimize düşeni yaptık.
Tamam.
Bize bir hayır duası ediversin gari.
Tamam. Tabii ki de, tabii ki de. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Tamam abicim, görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşürüz. Sağ olasın. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Güle güle, güle güle.
Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, mutlu, huzurlu, keyifli bir e, biten ticaretin mutluluğu var bize. Yemek yiyemedik. Onun da bir şeyi var, hüznü var. Yemek yiyemeyeceğiz. Artık sen ısmarlarsın.
Ismarlarım abi, canın sağ olsun.
Birine yıkılmamız lazım bizim.
Canın sağ olsun abi. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Tolga abimize hayırlı olsun. Size de hayırlı olsun. Bereketini görün inşallah.
Teşekkürler abi.
Hoşça kalın.